Evet. Şu anda e, Samsun'dayız. Gördüğünüz gibi Bandırma Vapuru'nun önündeyiz. Evet. Bandırma Vapuru'nun aslı değil ama e, ölçüleri birebir aynı yapılmış bu vapurun. Büyük önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün kurtuluş mücadelesini başlattığı şehir olan Samsun kentindeyiz. Ve görüyorsunuz yağmurlu bir hava var. dokuz Haziran iki bin on yedi Karadeniz turumuzun sonlarına yaklaşıyoruz artık ve şu anki durağımız Samsun. Samsun gezimize görüyorsunuz güzel bir Türk bayrağı motifi yapmışlar çiçeklerden. Çok güzel gerçekten. Evet. Görüyorsunuz Bandırma vapurunu. Sahilde böyle demirlemiş vaziyette yapmışlar Bandırma vapurunu. Evet. Şöyle etrafı da bir bakalım biraz. Atatürk heykeline doğru gidelim. Oradan da burayı Bandırma vapurunu bakarız. Evet. Şu şekilde maket uçak var. Görüyorsunuz. Bandırma vapuru. Bandırma vapuru buradan görünümü. Evet. Şimdi birazdan Bandırma vapurunun içine gireceğiz. Evet. Şuradan girelim Bandırma vapurunun içine. İşte burada Bandırma vapurunun yapılışı, yapılması ve açıklaması yazıyor. Evet. İçine girelim Bandırma vapurunun. Bu şekilde. İşte görüyorsunuz Atatürk'ün ba- bal mumundan yapılan heykelleri. Burası Tevriz Salonu yazıyor.
Güverte tarafı. Arkada da Samsun Limanı'nın güzel görüntüsü var. Şu şekilde. Evet. Buyurun. Evet, atamızın resimlerini görüyorsunuz.
Çekeyim seni burada, çantanı çıkar. Gömleğini de çıkar.
Güzel bir sergi sarayı burası gerçekten. İşte. Atamızın kıyafeti gördüğünüz gibi. Bu da smokini Atatürk'ün. Evet. Geliyor. Evet. İşte Bandırma'dan son görüntüler görüyorsunuz. Bu şekilde.